Kızılcık Şerbeti dizisinde Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu, katıldığı bir ödül törenindeki şıklığını sosyal medyada paylaşınca takipçilerini hayran bıraktı. Bazı yorumlarda diziye gönderme yapılarak, Abdullah'a fazla geldin, imaları yapıldığı dikkatlerden kaçmadı.
Show TV
Ekranlarının rekortmen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde yer alan karakterler ayrı ayrı çok ilgi görüyor. Dizinin her hafta ekranlara gelen bölümlerinin heyecanla beklenmesine katkı sağlayan başarılı oyuncuların özel hayatları da bir hayli merak ediliyor. Kızılcık Şerbeti dizisindeki Pembe kim diye soranlar, Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu ile karşılaşıyorlar. Oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun sosyal medya hesabında da 117 bin takipçisi bulunuyor. Ünlü oyuncu aktif bir şekilde kullandığı Instagram hesabından yaptığı son paylaşımlarıyla adeta beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu.
Ödül töreni paylaşımları
Takipçilerini heyecanlandırdı. Oynadığı Pembe karakteriyle son günlerde ilgiyi üzerinde toplayan Taşçıoğlu, katıldığı bir ödül törenindeki anlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Şıklığı ve zarafetiyle dikkat çeken Taşçıoğlu, Abdullah pişman olacak yorumlarının yapılmasına neden oldu. Daha önce Medcezir, Bir Zamanlar Çukurova gibi yapımlarda sergilediği başarılı oyunculuğuyla dikkat çeken ünlü oyuncu, şimdi de Kızılcık Şerbeti'nin en çok konuşulan karakterlerinden biri. Ünlü oyuncunun dizide terk edilmesi, son dönemde en çok gündeme gelen konular arasında yer alıyor. Göz KAMAŞTIRDI. Katıldığı törende göz kamaştırıcı şıklığı ve güzelliğiyle ön plana çıkan Taşçıoğlu, dizi severlerin enteresan yorumlar yapmasına sebep oldu. Ünlü oyuncunun şıklığına tam not veren takipçileri, şimdi Apo düşünsün, dön ve bir bak Apo neler kaybettiğine, ne kadar güzelsin gerçekten Abdullah'a fazla geldin, mutlaka pişman olur, yorumlarıyla gülümsetti. Dizideki Pembe karakterine vurgu yapan takipçileri, Abdullah'ın Pembe'yi terk ettiği için pişman olacağına dair yorumlar yaptı.
B E yumuşak G N L E R havada U Ç U Ş T U.
Takipçilerinin gözlerini kamaştıran Taşçıoğlu'na sadece dizi vurgusuyla yorumlar yapılmadı. Pek çok kişi güzelliğini öven yorumlarda bulundu, gönderileri binlerce beğeni aldı. İşte o yorumlardan bazıları. Çok güzelsin kraliçe. Fotoğraftan nasıl çıkılacağını da yazarsanız leydim. Ne kadar asil görünüyorsunuz Sibel Hanım, çok ama çok güzelsiniz, elbiseniz çok yakışmış, sizi çok seviyorum, Dünya Güzeli Kızılcık Şerbeti dizisinin en güzel yüzü. Kızılcık Şerbeti dizisinin merakla beklenen 45.
Bölümü bu
akşam saat 8'de Show TV ekranlarına gelecek.